Merhaba. Gene Tamam. Merhaba nasılsınız? Meyva. <laughs> noktaları parmağınızla gösterebilirsiniz. Şurası. Adası'nın e, şu görmüş olduğumuz kayalıklar Pirgos Kayalıkları diye geçiyor e, haritamızda ve noktamızda. E, şöyle söyleyeyim. Şu an 17 metre civarında bir yükseklikteyiz. E, tahtada da çalışma tahtasında nasıl bir e, dalış haritası izleyeceğiz. Neler yapacağız? Şimdi birazdan bunları görüşeceğiz. Batık tahmin ediyorum ki e, baş tarafta 24 metrelik bir derinlikte e, teknenin yük taşıyan bir Roma dönemine ait işte 1500-2000 yıl olduğu varsayılıyor. Çünkü üzerinde bir çalışma yapılmamış. bu maden adası civarında da bir yerleşim olduğu söyleniyor. buralarda da bir yine antik liman olduğu söyleniyor. teknenin o dönemde bu bir fırtınalı havada işte bu Pirgos kayalıklarına çarparak battığını tahmin ediyoruz. Çünkü 24 metrede yükü ağır ama üzerinde e, normalde olması gerekenden daha çok amfora var. E, hatta o kadar çok amfora var ki normalde e, müze ve görev yapan uzman arkadaşlarımızın da söylediklerine göre e, söylüyorum. E, bir yük gemisinde, yük taşıyan ticaret gemilerinde bu kadar amfora olmaz diyorlar. Muhtemelen bir seramik fabrikasından, <laughs> seramik e, üretimi yapan herhangi bir yerden e, yük taşımak üzere üretilip esas yükünü almak üzere giden bir kargo malzemesiydi. Buraya da bu kayalıklara çarparak battığını tahmin ediyoruz. Anforaları gördük. Ee, i̇lk defa anforalara daldım. Çünkü burada özel izine dalınan bir e, dalış bölgesi olduğu için e, çok güzeldi. Tabii bu zamana kadar hep e, canlıları gördük. İşte fotoğraflamaya çalıştık ama bu çok farklıydı yani. Daha e, böyle kültürel bir zenginlik görmek çok hoş oldu bizim için.